Yoksullukla mücadele, sömürüyle mücadele, işsizlikle mücadele ne zamandan beri boş iş oldu? Şu anda hangi parti? Ben sömürüyü ortadan kaldıracağım, insanın insanı sömürmediği bir düzen kuracağım diyebiliyor. Hangi parti? Hangi parti arkadaşlar? Tarikatları ve cemaatleri dağıtacağım. Ben bu ülkeyi layık bir ülke haline getireceğim diyebiliyor. Hangi parti iktidarımızın ilk haftasında yabancı üsleri kapatacağız, yabancı askerleri bu ülkeden kovacağız, NATO'dan çıkacağız diyebiliyor. Bu mudur boş iş? Aday listelerine dolduracaksınız. AKP artıklarını, yobazlarını, tarikatçıları ondan sonra TKP'ye oy verirseniz oyunuz boşa gider öyle mi? Lelektli sömürüsüz bir dünya ve Türkiye'ye, bağımsız ve egemen bir Türkiye'ye, cumhuriyetçi bir Türkiye'ye, sosyalist bir Türkiye'ye verilecek oy boşa gitmez. Bunun dışında verilecek oyların hepsi çöpe gider.